Bugün Poppy Playtime Chapter 4 Mobile oynuyoruz. Daha doğrusu oynamaya çalışıyoruz. Çünkü yayından kesit aldım bu videoyu ve oldukça büyük sorunlar yaşadık. Ancak olsun, yine de bu videoda Poppy Playtime Chapter 4 Mobile'i göreceksiniz. Mob Games'in kesinlikle düzeltmesi gereken çok fazla hata var. Onları bir halletmesi lazım. Oyunu bir elden geçirmesi lazım. Ama sonunda şu videoda da söylediğim gibi Poppy Playtime Chapter 4 Mobile yaz aylarında bize geldi. Kavuştuk. Ufak kesitlere geçmeden önce bu kesitlerin tam halini yayın tekrarlarından izleyebileceğinizi ve kanala abone olursanız çok mutlu olacağımı size bir söylemek istedim. Mutlaka like atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda yakında yapacağımız Subaton yayınlarında bekleniyorsunuz. Oyun turnuvaları yapacağız. Para ödülü olacak. Hepinizi bekleriz. O zaman da videoya geçelim. Aleykümselam. Bazıları mobilde daha kolay olmuş oyun diyor. Bazıları da diyor ki mobil daha zor. Bakacağız. Zaten benim nasıl bir noob olduğumu aslında yayınlarımı fazla takip eden insanlar bilir. Ki ben Garten Banban 0'ı bile 2 saatte bitirdim ki oyun 1 saatlik oyundu. Sizin yardımınızla 2 saatte bitirmişliğim var. Chat kapalı olsun değil mi? Ben sizin mesajlarınızı görüyorum. Zaten oyun oynayacağım için ara sıra okuyacağım. Özellikle götüm sıkıştığı zaman çok lazımsınız bana. Biliyorsunuz benim noob olduğumu. Oyun içerisinde başlangıç VHS'ler arasında en iyisi. Hem fabrikanın altına girdiğimizi, daha da derinlere indiğimizi falan o cızırtılı temasıyla falan çok güzel veriyor. Çok güzel veriyor. Doktor olmasın abi. Ben de bana gelince chat'e bakarsın. Tamam, ben ara ara bakıyorum. Siz bana yardımcı olun. Çok güzel VHS. Burada Smiling Critters şarkısı çalıyor bu arada. Yani Smiling Critters faciası yaşanmadan önce de Doğayı varmış. Ben bunun detay videosunu söylemiştim son videomu izlediyseniz.
Card too, dear. Open the card.
Ahmet oyunun başında. Ya öyle demeyin ya. Oyun kasar mı? Bakacağız. İlla kasar ama benim RAM'im o kadar yüksek değil. 8 GB RAM'i var.
Jack, don't wander off. Stay right here with us.
Duelo'ya benziyor. Vallahi olabilir. Olabilir.
He's not listening to a thing I say.
Like çakın ya. Bu ne ya? 15 kişiyiz, 7 like var. Kapatacağım yayını ha. <laughs> Ahmet kaseti izlerken öldü. Seneye gelir diyor. Tamam da oğlum bilgisayardan girmedik mi? Ne işlemcisi?
Aynen, Smiling Critters olayları daha sonra oluyor. 18 kişiyiz arkadaşlar. İşte Poppy Playtime farkı. Poppy Playtime oynadığın zaman böyle oluyor. Ne oldu lan, oyun dondu. Alo. Aleykümselam. Sağ ol abone olduğun için. Hah, başladık.
No, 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 no! Hold on, Kissy. I'm coming!
Mwah. Kes. Vallahi erken zanlıp olmak için oğlum. He, okey okey okey, hatırladım. Tamam, oradan değil buradan gideceğim zaten anasını satayım. Siktirin gidin. Şu mu? Limon! Chat, limon. Bırak. Nasıl bırakacağım? Bırakamıyorum.
Limon.
Limon.
Limon. Limon.
Limon. Hayır cayır yanıyor. Hadi bakayım. Gelecek, yayın GG olacak. Harbiden yayın GG olabilir ha chat.
Let's test the response to said fear.
Oyun çok donuyor. Bunu başarabileceğimden emin değilim pek. Siktirin gidin. Ne oldu? Gitti, öldük. Evet değil mi? Jump scare yok. Oyun hiç kasmıyor mu? Limon havada kaldı lan. Limon? Limon iyi misin? Limon. Limon yandı. Ah! Chat. Geri düştü. Ne oluyor? Baba ölüm sesi geliyor. Can çekişiyor. Bu dünya üzerinde bulunan ilk detaylar. Bak sesi ciddileşti. Lan limon öldü. Limon öldü.
Arkadaşlar limon öldü. Lan Bismillahirrahmanirrahim. Lan kapıyı kapatmam lazım. Orası. Uf. Ölmeyeyim ya. Oyun bazen donuyor, ben öldüm sanıyorum. Mob Games böyle iş mi olur? Aksiyonlu müzik var ama hiçbir şey olmuyor. Ne olacak şimdi? Ananı avradını.
I have seen enough. Thank you. You may proceed.
The name's Yarnaby. Press the button.
Sell. Önce 3. O zaman sonra 2. 5 5. 3 2 5 5. Adam çürümüş gitmiş. Kart çürümemiş ama. Vay anasını. Al şunu. Çabuk. Alsana. Alsana. Oyun çok kasıyor ya. Baksana kapıdan giremiyorum anasını satayım. Kanka buradan sonra nereye gideceğim? Gamayı bayağı yükselttim az önce. Ben bunu ortalayana kadar oyun bitti. Hadi. Hadi. Burayı niye yapamıyorum? Bitti mi?
Şükür yarabbim. Kaçtı buradaki kod, direkt söylesenize. Ah. Ah. Çok gitti. Ne yaptım? Neye bastım ben? Allah'ım. Ben bir şeye basmadım ki. Ben bir şeye basmadım. Yapacağınız oyunu